Kaf Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kaf, şanı yüce, ilahi cömertlikle dolu Kur'an'a andolsun ki, iş sanıldığı gibi değil. Kendilerine içlerinden bir uyarıcı geldi diye şaştılar da şöyle dediler o küfre batanlar. Acayip şey bu. Ölünce mi, biz toprak olunca mı? Çok uzak bir dönüştür bu. Toprağın onlardan neyi eksilttiğini pek iyi bilmişizdir biz. Her şeyi saklayıp koruyan bir kitap var katımızda. Hayır, hayır. Onlar hak kendilerine geldiğinde onu yalanladılar. Şimdi perişan mı perişan bir durum içindedirler. Bakmadılar mı üstlerindeki göğe ki nasıl kurduk onu, nasıl süsleyip nakışladık? Yırtığı, çatlağı da yoktur onun. Yeryüzünü de biz uzatıp yaydık, denge noktaları yerleştirdik ona ve bitirdik onda bakanları hayran bırakan her türlü çifti. İbretle bakılası, gönüller açıcı şeyler olarak, Hakka yönelen her kula öğüt olarak. Gökten kutlu ve bereketli bir su indirdik de onunla bahçeler yeşerttik. Hasatlanacak daneler yetiştirdik. Yüksek yüksek hurma ağaçları büyüttük. Birbirine girmiş kümeler halinde tomurcukları vardır onların. Kullara rızık olsun diye. Ve o suyla ölü bir beldeye hayat verdik. İşte böyledir topraktan fışkırış. Onlardan önce Nuh kavmi, Res halkı, Semud kavmi yalanlamıştı. Ad, Firavun ve Lut'un halkı da. Eykeliler, Tübba kavmi de. Hepsi Resulleri yalanladı da duyurulan azap hak oldu. İlk yaratıştan aciz kalıp yorulmuş muyduk? Hayır, yeni bir yaratıştan kuşku içinde olan onlardır. Yemin olsun ki insanı biz yarattık. Nefsinin ona neler fısıldadığını da biz biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Sağında ve solunda oturmuş iki görevli kayıt yapmaktadır. Bir söz sarf etmeye dursun, yanındaki gözcü hemen zapt ediverir. Ölüm sarhoşluğu hak olarak geldi. İşte bu senin kaçıp durduğun şeydir. Ve sura üflendi. İşte bu geleceği vaat edilen gündür. Her benlik yanında bir güdücü, bir de tanık olduğu halde gelir. Andolsun sen bundan gaflet içindeydin ama perdeni üstünden kaldırıverdik. Bugün gözün keskin mi keskin. Yoldaşı şöyle der, işte yanımdaki hazır.
Siz ikiniz tüm nankörleri, inatçıları cehenneme atın. Durmadan hayrı engelleyeni, azgını, işkilciyi. O ki Allah'ın yanına başka bir ilah koydu. Artık atın onu o şiddetli azabın içine. Yoldaşı dedi ki, Rabbimiz onu ben azdırmadım. Onun kendisi dönüşü olmayan bir sapıklık içindeydi. Allah buyurdu, huzurumda çekişmeyin. Ben size uyarıyı çok önceden göndermiştim. Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmetmem. O gün cehenneme doldun mu deriz, o ise daha yok mu der. Ve cennet takva sahiplerine yaklaştırılmıştır, hiç uzak değildir. İşte size vaat edilen budur. Allah'a sürekli yönelen, korunması gerekeni koruyan herkese. Görmediği halde Rahman'dan ürperen ve Allah'a yönelik bir kalp getiren herkese. Esenlikle girin oraya. Sonsuzlaşma günüdür bu. Orada onlar için istedikleri her şey var. Katımızda ise dahası da var. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik ki vuruş ve tutuşları bunlardan daha zorluydu. Ülkelerde delikler açmışlardı. Beldelerde kaçacak delik aradılar. Beldeleri boydan boya dolaştılar. Var mı bir kaçacak yer? Hiç kuşkusuz bunda kalbi olan yahut tam bir tanık olarak kulak veren için mutlak bir öğüt vardır. Andolsun biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri altı günde yarattık. Ve bize hiçbir yorgunluk dokunmadı. Artık onların söylediklerine sabret ve güneşin doğuşundan önce de batışından önce de Rabbinin hamdiyle tesbih et. Gecenin bir kısmında ve secdelerin arkalarından onu tesbih et. Haykıranın çok yakın bir yerden sesleneceği günü dinle. O gün o müthiş sesi hak olarak dinleyecekler. Ortaya çıkış, diriliş günüdür bu. Biz, evet biz hayat veriyoruz, biz öldürüyoruz ve dönüş yalnız bizedir. O gün yer çatır çatır yarılıp onlardan çabucak uzaklaşır. Bu yalnız bizim için kolay olan bir haşretmedir. Biz onların neler söylediklerini çok iyi biliyoruz. Sen onların üstünde bir zorba değilsin. O halde benim tehdidimden korkanlara sadece Kur'an'la öğüt ver.